Ben bazı hocalara şunu demek istiyorum. Ben diyorum ki Allah katında siz ayrı bir hesap vereceksiniz. Ben öyle düşünüyorum. Çünkü niye biliyor musunuz? Siz Diyanet konuş dediği zaman konuşuyorsunuz. Sus dediği zaman da siz susuyorsunuz. Allah dediği zaman neden konuşmuyorsunuz? Allah sana diyor ki ben sana bir Kur'an-ı Kerim göndermişim. İçindeki gerçekleri anlat diyor. Susuyorsun, konuşmuyorsun. Diyanet ne zaman isterse sen o zaman konuşuyorsun. Ama Allah istediği zaman sen Allah'ın gerçeklerini saklıyorsun. Neden bu gerçekleri anlatıp da insanları bilinçlendirmiyorsunuz? İnsanları uyandırmıyorsunuz? Allah'ın dediğini değil de Diyanet'in dediğini yapıyorsunuz. O yüzden size diyorum, sizin hesabınız çok farklı olacak. İnsanlara Hz. Muhammed'in davasını anlatın. Gerçek davayı anlatın. La ilahe illallah davasını anlatın. Gerçek tevhidi anlatın. Bu dini insanlara sevdirin. Sevdirmeye çalışın. Ya bakıyorsun, bazı hocalar sosyal medyada bu toplumu 100 yıl geride kalmış, belki 70 yıl geride kalmış topluma nasihat veriyor. Uyarılar veriyor. Ya zaten bu toplum geride kalmış bir toplumdur. Sen kimi uyarmaya çalışıyorsun? Zamanında yapsaydınız ya. Zamanında halka gerçekleri anlatsaydınız ya. Yeni mi uyandırıyorsunuz? Yeni mi akıl veriyorsunuz? Zamanında verecektiniz. Bu toplumu zamanında düzeltecektiniz. Zamanında ne diyecektiniz? Zinadan uzak durun. Faizden uzak durun. Bankaların önünden geçmeyin. Fuhuştan uzak durun. İçki içmeyin. Kumar oynamayın. Burası Müslüman ülkesidir. Buna izin vermiyoruz. Yapmayın diyecektiniz. Ne kadar kötü şey varsa hepsini anlatıp bu halkı uyandırıp Allah'ın gerçeklerini de anlatacaktınız. Ne yaptınız? Sakladınız. Tabi bunun bir hesabı olacak. Siz bunun hesabını vereceksiniz.